Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle eliniz ağrımaması için kaleminize takacağınız bir şey yapacağız. Evet, sizi sıkmadan haydi videomuza geçelim. Evet, öncelikle arkadaşlar kardeşinizden bir tane nerf ucu almanız lazım. Bir tane yeterli. Fazla yapmak istiyorsanız birkaç tane de alabilirsiniz. Bunu şimdi tam şuradan keseceğiz arkadaşlar. Haydi keselim. Ben kestim arkadaşlar. Böyle. Bununla bir işimiz yok. Bunu geri dönüşüme atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bununla işimiz var. Bu video aslında bu kadardı. Şimdi kalemimizi takıp gösterelim. Evet arkadaşlar, kalemime taktığımda böyle duruyor. Bu nerf uçlarından sarısı da var. Sarısını da yapmak isterseniz kardeşinizden bir tane nerf ucu alın arkadaşlar. Bununla çok rahat yazılıyor. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.